Yüksek üretim kapasitesi, global faaliyet ağı ve sürdürülebilir poliüretan çözümleriyle sektörde lider konumda bulunan Kimpur'a konuk olduk. Firma C E O'su Cavidan Karaca ile gerçekleştirdiğimiz bu çok özel röportajı hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, bin dokuz yüz doksan iki yılında üniversiteyi bitirdim. Makine mühendisiyim, Orta Anadolu Teknik Üniversitesi mezunuyum. Kimpur bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulmuş, kırk yılı aşkın bir geçmişimiz var. Ee, önce kimya sektöründe çok farklı ürünlerle distribütörlük, dağıtım üzerine kurulmuş bir firma. doksan dokuz yılında ise poliüretan sistemleri üretimine başlamış durumda. doksan dokuzdan itibaren yıllar itibariyle farklı ürün gruplarında tecrübelerini aktararak bugüne kadar geldi. Çok farklı sektörlere, çok farklı ürün gruplarında hizmet sağlayan bir firma Kimpur. E, şu an Türkiye'nin, e, en büyük kapasitesine, en büyük üretim hacmine ve en büyük pazar payına sahip. Başlıca çok farklı sektörler var ama dört beş ürün grubundan bahsetmemiz mümkün. Ayakkabı sistemleri, ayakkabı için, e, ta-, spor tabanlar, farklı çizmeler, terlik sistemleri için ürün üretmekteyiz. E, burada pazar lideriyiz. En büyük ürün grubu rigid dediğimiz sert köpük sistemleri. E, sert köpük sistemleri içerisinde beyaz eşya, buzdolabı iç gövdesi, e, sandviç panel üreticileri için yalıtım malzemesi ürünler, e, boru izolasyonu, panjurlar gibi birçok sektörde aslında ürün, e, grubuna sahip. E, burada da pazar lideri Kimpur. E, onun dışında flexible dediğimiz esnek köpük sistemleri uygulamaları var. Bu da ofis mobilyaları ve aynı zamanda otomotivde çok, e, çeşitli kullanım alanları var. iki bin yirmi beş itibariyle altmıştan fazla ülkeye beş kıtada ihracat yapmaktayız. Ve toplamda iki yüz elli beş bin ton Türkiye'de çok ciddi bir, e, kapasiteye ulaştık. E, bu kapasite bizim beş yıllık önümüzdeki iş planımızdaki hacme ulaşmamız için yeterli bir kapasitedir. E, dünyada ilk on olmak gibi bir hedefimiz vardı ve dünyadaki ilk on kapasiteye sahip üreticiler arasına global üreticilerden sonra girdik. Kimya sektörü ülkelerin gelişmişliğinin aslında en önemli gösterge sektörlerinden biri. Türkiye'nin de bu konuda inanılmaz yolu var ama kimya sektörü de gün geçtikçe büyüyor, e, kıymet anlaşılıyor. Ben, e, yeni, e, etrafımdaki arkadaşlarıma, gençlere, yakınlarıma aslında kimya okumaları tarafında, e, ve bu sektöre girmeleri tarafında hep tavsiyede bulunuyorum. E, gelişmişliğin sembolü. E, Türkiye'nin de bu anlamda çok ciddi donanıma, e, iş gücüne ihtiyacı var. Putech, e, gerçekten, e, bu anlamdaki bir platform. Gelen tüm müşterilerimize, e, ve gelişen tüm işbirlikleri için onlara teşekkür ediyoruz. Kimpur pazar lideri, pazar lideri olmaya devam edecek. E, önümüzdeki beş yıl içerisinde toplam iki yüz bin tonu aşmak gibi bir hedefimiz var. Bu anlamdaki tüm yatırımlarımızı, e, demin de bahsettiğim gibi tamamlamış durumdayız ve yolumuza bu hızla devam ediyoruz. İşbirlikleri için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.